Mitolojilerin hayatımızdaki yerleri her zaman çok önemli olmuştur. Birçok kelimenin kökeni bunlara dayanmaktadır. Gelin hep birlikte Defne ağacının isminin kökenine bakalım. Yunan mitolojisinde Apollon güzelliğiyle ünlü bir tanrıydı. Bir gün Eros, aşk tanrısı, Apollon'a ok atarak ona aşık olmasını sağladı. Apollon, Daphne adında bir nimfede aşık oldu. Ancak Daphne özgürlüğüne düşkün biriydi ve Apollon'un aşkını reddetti. Apollon, Daphne'nin peşinden koşmaya başladı. Onu yakalamak için her şeyini denedi ama Daphne bir şekilde kaçmayı başardı. En sonunda kaçarken bir nehre girdi ve doğa tanrıçası olan babasından yardım istedi. Babası onun bir defne ağacına dönüşmesine izin verdi. Daphne artık bir defne ağacı olmuştu. Ancak Apollon ona olan aşkını asla unutmadı. Defne ağacı Apollon'un sembolü haline geldi ve zafer ödüllerinde sıkça kullanıldı.